Yıldı.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar hepinize. Bu bizim ilk videomuz ve biz bu videoda
Baştan gidelim.
He.
Sen bırak, ben keserim onları. Başladı mı şu an?
Ha başlamış.
Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hi guys bro.
Demek isterdim.
Demek istermiş.
<laughs>
<laughs>
Biz ikimiz çok espriliyizdir ama bu akşam ne diyorum abi?
Olmadı, baştan girelim mi?
Ne yapalım?
Bilmem. Gündemi hayatınızı anlatın diyelim.
Ha, koronavirüs'te ilk koronavirüs olsun.
Tamam.
Millet şey yapalım.
Motivasyon.
Motivasyon. Heh. Hadi 1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Covid-19'un
2020 yılımızın
bize verdiği zararları
anlatacağız. 2020 yılın lanet gibi bir yıl oldu.
şu an
12. sınıflardan son senesini okuyamadı.
2021'e de az kaldı. Son sayılar.
Evet.
İnşallah 2021 günümüz çok iyi geçer diye umuyoruz. Yılımız daha doğrusu. Bilmiyoruz. Bence bu biz virüs denen konuyu bence bir buçuk iki sene atlatamayız rahat. Yani bu devam eder böyle. Ben öyle umut ediyorum.
Ali arkadaşıma katılıyorum ama dedikleri inşallah çıkmaz. Bu arada.
Neler olacağı belli değil şu aralar.
Aynen öyle.
<clears throat>
Sosyal mesafemizi koruyalım arkadaşlar. Öncelikle. Yılbaşı akşamı geliyor. Sakın 2019'daki gibi, 2018'deki, 2017'deki gibi hal ve hareketlerinizi yapmayın.
Dışarılara çıkmayınız.
Bunu sizin...
Bizim maskemiz var normalde de. Cebimizde maskelerimiz. Ama bu video amaçlı. Normalde maskelerimiz var. Video amaçlı şu an takmıyoruz.
Aynen.
Yani mesafenizi koruyun bence. Maskelerinizi takın. Bu çarşıda gezenlere, oralara çıkıp fotoğraf atanlara, yok tatile gittim, yok gezmeye gittim. Bence hiç yapmayın bu aralar. Görün bak.
Bugün <clears throat> bunu dedikten sonra birbirimizi tanıyacağız. İlk başta Ali arkadaşımız kendini tanıtsın.
Benim adım Ali, soyadım Uzun. 18 yaşındayım. Öyle.
Bu kadar mı? Ben de Ayhan, soyadım Sağır. Arkadaşlarım bana psiko derler. 18 yaşındayım. Ben de 12. sınıf mağduruyum. Son seneyi okuyamadık.
Üniversiteler hep evden devam etti.
Üniversitede aynen öyle. Üniversite yok zaten şu an. Başka Sakarya'da oturuyoruz ikimiz de.
Aşı çıkmış. Aşı çıkmış.
Evet, o konu ya, o konu.
Aynen. Aşı çıkmış. Bu aşı vurulanlardan 3 kişisi koronavirüs olmuş bir daha. Yani buna ne diyorsunuz siz? Bence yani olumlu bir durum yani bu şimdi.
Kanka bu aşıyı kim çıkarmış?
Çinliler.
Peki size soruyorum. Bu virüsü Çinliler şey yaptı. Bize yaydı ve Aşıyı da Çinliler çıkardı.
Onlar içimize soktu. Neden? Bir düşünsenize bu konuya.
Neden?
Şöyle bir gözünüz önüne gelsin 3-5 saniye. Yani ne fark var?
Bazı arkadaşlarımız diyebilir Çinliler çok çalışkan yapar bence diye. Bence ondan değil arkadaşlar. Bence bu işin içinde başka bir iş var. Tamam, ben burada keserim. Başka ne diyeyim? Ben burayı keserim tamam.
Tamam.
Yer değişelim.
Ya buradan mı devam edelim?
Devam edelim. Tekrar beraberiz. En son sorduğumuz soru aşıyla alakalıydı. Evet. Cevabınız yok. Yani biz de karışık kafamız. Yanlış mı? Bizim de kafamız karışık. Çok net bir bilgi vermek istemiyorum. Şu telefonu kapatma artık kaltak herif. Bu kadar.
Buyur.
Allah devletimize Evet. Allah devletimize
Zeval vermiş.
<laughs> çok boş yaparız bu videoda biz.
Aynen. <laughs> Biz çok boş yaparız.
Aynen. Allah devletimize milletimize ver vermesin. Şu koronavirüs de başımızdan salsın.
Ahmet nerede lan?
Ahmet
Abi gitti mi?
Arasana. Ne yazdı Ahmet?
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videolar gelecek. Abone olun.
Odaklamayı kapatın.
Tam ateşi yok ki buradan tam havalandı.
Ne?
Baksana.